Ön satış bitmek üzere arkadaşlar. Adadex token'de ön satış neredeyse bitmek üzere. Ön satıştan sonra ne olacak ve ön satışa nasıl katılırım diye soru soran arkadaşlara hemen güzel haberleri verelim. Arkadaşlar ön satış bittikten sonra listeleme süreci başlıyor. Yani MEXC borsasına listeleme süreci başlıyor. Bugün listeleme kararı başladığı andan itibaren siz, yani listeleme haberleri başladığı andan itibaren sizleri haberdar edeceğime sakın ola şüpheniz olmasın. Arkadaşlar tekrar ediyorum, satıp satmayacağınız beni ilgilendirmiyor. İster satın ister satmayın. Sadece sizlere listelenecek olan saati ve gününü söyleyeceğim. Peki ön satışa nasıl katılırım? Şimdi ön satışa katılmayı gösterdikten sonra sizlere Adadex'e ilgili çok güzel haberler vereceğim. Şimdi burada bir kutucu, bakın tabi her şeyden önce sağ üst taraftan cüzdanı bağlıyorsunuz. MetaMask veya Trust Wallet. İsterseniz buradaki kutucuğa basarak da gönderebiliyorsunuz. Buradan Buy Adadex al butonuna basarak da alabiliyorsunuz ya da buradan direkt satın alma adresi var. Bu biraz meşakkatli, yani direkt satın almak biraz uğraştırıyor. Buradan daha kolay alabilirsiniz. Mesela bir BNB, tabi cüzdanı bağladınız ya, MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızı bağladıktan sonra buraya bir veya artık kaç BNB'lik almak istiyorsanız 10 BNB direkt Buy Adadex dediğiniz zaman kolay bir şekilde satın alım işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan da tokeni cüzdanınıza ekliyorsunuz. Tekrar ediyorum arkadaşlar, bakın bakiye yüklenmedi diye sorular alıyorum. Arkadaşlar listeleme gelmeden burada bakiye yazmaz. Listeleme gelip fiyat belli olmadan burada bakiye belli olmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim Adadex'in güzel haberlerine. Biliyorsunuz Shiba Shibarium ağını çıkartmak için kolları sıvamıştı. Shibarium Network ağına geçiş yapmak için şirketlerin de arka arkaya dizildiğini biliyorduk. Daha önceki Shiba videolarında bunları sizlere anlatıyordum. Adadex bunlardan bir tanesiydi. Ve size ne demiştim? Aslında ben bu cümle pek kullanmayı sevmiyorum ben demiştim diye, ama sonuçta demiştim yani. Hani dediklerim çıkıyor. Bakın ben sizi daha öncesinde uyarmıştım. Niye ona göre hareket etmediniz demek için ben sizlere ben demiştim diyorum. Anladınız mı? Hani ben demiştim demek için değil. Yani söylediklerim olduğu için söylüyorum sizlere. Adadex Shibarium'a kabul gördü. Peki bu geçiş süreci ne zaman tamamlanacak? Arkadaşlar her şeyden önce Adadex ön satışını tamamlayacak. Arkasından MEXC borsasına listeleme gelecek. Arkasından CoinMarketCap'te listelenecek. Arkasından bir borsada daha listeleme geldikten sonra buradaki Shibarium Network ağına geçiş süreci hızlanacak. Bu da ne demektir? Tabi Adadex'in arkasına kocaman bir düşünsenize, hani Shiba var, Shibarium var. Bu Adadex'i 1 değil, 2 değil, 3 tık daha emin Adımlarla coin olma yolunda ilerlediğini gösteriyor demektir. Bazı arkadaşlar diyor ki Binance borsası listeleyecek mi? Arkadaşlar, Binance borsası şu aralar çok büyük ters köşe yapıyor. Dedim ki Pepe Coin gibi coinleri listelemez ama listeleyebilir de dedim ve oldu da. Bu aralar Binance borsası çok fazla token listeliyor. Belki bakın bu ne demektir? Adadex'in de yıl sonuna doğru, tabi söylentiler var. Yıl sonuna doğru Binance borsasında listeleme gelebilir. Şimdi arkadaşlar son bir kez daha gösteriyorum. Videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınız zaman, yani Adadex web linkine tıkladığınız zaman bakın buradan hemen ön satış butonuna basacaksınız. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra buradaki kutucuğa mesela 1 BNB, 2 BNB, 5 BNB ne kadar almak istiyorsanız 5 BNB'lik mesela Buy Adadex butonuna bastığınız zaman, tabii şu an bende yeterli bakiye olmadığı için alamıyorum. Buradan da alım işleminizi yapabilirsiniz. Benden haber bekleyin. Adadex ve diğer kripto para haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri de sonuna kadar açmayı unutmayın sevgili dostlarım.